Bugün biz Faruk Ayaz ve Azat'la kum seti ve kum oynayacağız. Yaşasın. Bakalım çocuklar ne yapıyor? Çocuklar bakın size ne aldım. Al anneciğim al hadi. Açalım. Hayır Faruk Ayaz, açmadan önce ne yapıyoruz? Oyun örtümüzü seriyoruz. Değil mi anneciğim? Tamam anneciğim. Duydunuz mu çocuklar? Önce açalım. Anneciğim sen merak etme. Sonra sereriz diyor. Hadi bakalım açın çocuklar. Nasıl bir şey varmış içinde? Aa Faruk Ayaz bak kale yapıyorlar çocuklar bakın. Anneciğim yardım edeyim mi oğlum sana? Evet. Şimdi ne yapıyoruz anneciğim? Oyun örtümüzü serelim, tamam mı anneciğim? Evet, hadi gel anneciğim serelim beraber. Evet, oyun örtümüzü serdik çocuklar. Bakın çocuklar, oyun örtü sermeyi unutmayalım. Çünkü hamurlar, kumlar halının üstüne zarar verebilir değil mi anneciğim? Evet anneciğim, dinozorlarını da getir. Beraber oynayalım.
Abi sen de sana aslan.
Evet, efendim anneciğim. Evet, aa, teşekkür ederim Faruk Ayaz. Çocuklar, <laughs> Faruk Ayaz bana da bir tane dinozor verdi.
Anne bunu aslan.
Oh.
Ben aslında bir yerden bilmiyorum.
Tamam anneciğim. Evet, aa, Azat'a bakın elinde arslan var. Göster anneciğim arkadaşlarına arslanı.
Ben de bazı diken yazı var.
Evet, Faruk Ayaz'da da dikenli dinozor var. Hadi bakalım şimdi oyuncağımızı açalım. Bakalım nereden açılıyormuş. Buradan açılıyor galiba. Heyecanlı mısın Faruk Ayaz?
Galiba.
Evet. Evet tamam. Dur anneciğim ben açayım annem. Bak buradan açıyoruz. Evet çocuklar şimdi buradan açıyoruz. Evet. Da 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 da. Yaşasın. Hadi bunu da çıkaralım.
Ama o da var.
Evet anneciğim kum bunlar.
Gel.
Evet bitti.
Anne bunu açsana.
İçinde neler varmış? Bunu buraya koyalım anneciğim.
Anne bunu açsana.
Tamam anneciğim ver açayım oğlum.
Pamuk benim. Pamuk benim.
Kale yapma zamanı.
Ben bunu
Al anneciğim. Al efendim bak. Burada kaleler var. Çok güzel olacak değil mi anneciğim?
Anne bunu açsana.
Tamam anneciğim açayım. Bu ne ki? Bunlar kum. Bakın rengarenk.
Açsana. Ben yine arada.
Çocuklar bakın Faruk Ayaz'la Azat kale yapmaya başladılar bile.
Faruk Ayaz güzel mi oyuncağın?
Güzel.
Aa, hadi bakalım ne yapalım? Bir tane daha var. Bunu da açalım mı anneciğim?
Asılım.
Tamam oğlum. Kumdan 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 bir kale. Değil mi anneciğim? Kumdan kale yapıyoruz. Efendim oğlum? Aa, dinozorlar, arslanlar kumun içinde ne yapıyorlar?
Oynuyorlar.
Aferin, bakın çocuklar, içinde dinozor var, arslan var. Onlar da oyun oynuyor Faruk Ayaz'la Azat gibi.
Oh, ne?
Evet anneciğim. Evet çocuklar, bakın şimdi Faruk Ayaz kale yapacak. Hadi anneciğim yap kaleyi bakalım.
Yapıyor.
Arkadaşlar siz de bu kum setini alıp evinizde eğlenceli, kaliteli zamanlar geçirebilirsiniz. Çok güzel. Değil mi anneciğim? Bak aynen böyle kule yapacağız şimdi. Efendim oğlum? Olmadı mı?
Kardeşim bu yerine arada bu işini koydum. Sonra çok güzel oldu. Tamam, şunu doldurayım aslında.
Evet, şimdi Faruk Ayaz kardeşine dolduruyor. Kardeşine yardım ediyorsun anneciğim.
Benim kardeşim yapamıyor. Kardeşim bilmiyor.
Evet anneciğim, öyle koyuyorsun. Bak abine bak anneciğim, abin gibi yap sen de. Abisi ona da koy, tamam mı anneciğim?
Kardeşim bunu koyamıyor da bu. Üstünü koyayım.
Ay. Evet çocuklar, bakın Faruk Ayaz'la Azat kumlarını doldurdu. Evet, kardeşine de doldurdu Faruk Ayaz.
Güzel oldu.
Şimdi ona da doldur anneciğim. O da güzel olsun değil mi annem? İçinde dinozorlar oynuyor. Kumlar da çok güzel. Bakalım nasıl bir şey bu. Aa, bakın çok güzel.
Annem bana bir şey ver.
Al anneciğim. Evet bakın şöyle yapıyoruz. Sonra da
Kardeşimden koyayım ama.
çok güzel Faruk Ayaz bu rengarenk olmuş.
Ah, kardeşim.
İçinde yeşil, gri, mavi değil mi anneciğim? Evet desene.
Senin, evet.
Hadi şimdi çevirip boşaltma zamanı. Bakalım nasıl kale oluyor. Hadi Azat sen de koy abin gibi. <gasps> Çocuklar bakın Faruk Ayaz'ın çok güzel kalesi oldu.
Kardeşim, buna da şuraya koyacağım.
İnanamıyorum.
Sonra
Aa! Azat da çok güzel yaptı. Aferin oğluma. Şimdi ne yapıyoruz? Böyle. Bakalım nasıl oluyor. <laughs> Ay çok eğlenceli bu oyun. <laughs> Faruk Ayaz çok mu eğlenceli oyun?
Evet.
Hadi arkadaşlarına da söyle. Arkadaşların da seninle beraber bu oyunu oynamaya gelsinler, değil mi oğlum?
Arkadaşlar bu oyunu oynayın. Bu çok güzel bir oyun.
<laughs> Arkadaşlar bu oyunu oynayın. Bu oyun çok güzel bir oyun. Eğlenceli zaman geçirmek için, değil mi oğlum?
Evet.
Hadi bakalım nasıl bir şey çıkacak şimdi. <gasps> Rengarenk bir kale. Kumdan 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 bir kale. <laughs> Hadi bir daha yapalım. Çocuklar, Faruk Ayaz Azat bu kumu çok sevdi. Aa Faruk Ayaz ne güzel yapıyorsun anneciğim. Sen iyice öğrenmişsin değil mi annem kale yapmayı?
Öyle.
Efendim oğlum. Evet.
Anne, bunu alıyorum.
Efendim oğlum. Tamam anneciğim, al oğlum. Bak anneciğim bu da var. İstersen bak böyle kale de yapabilirsin şimdi.
Ama böyle yapayım.
Tamam anneciğim.
Bir mavi yapayım.
Tamam.
Hadi sen kendikini al. Al.
Anneciğim bak burada da var bir tane.
Tamam, hadi. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz?
Şimdi.
Hadi yapalım. Olmadı.
Olmadı mı anneciğim? Hadi bir daha yapalım. Çocuklar, Faruk Ayaz'ın kalesi bu sefer olmadı. Bir daha yapıyoruz. Hadi bakalım. Aa yine olmadı. Neden olmuyor acaba? Olmadı mı annem?
Olmadı.
Neyse ama.